Hikayenin sonunda kimseye güvenmeyen, duygusuz, hayattan zevk almayan birine dönüştüm. Benim kumarım biter. Herkese bol şans.
Şaşkınım, heyecan desen öylesine. Tabii izin verdim, maceram böylece başlamış oldu. Tanışma faslı derken zaman akıp gitti. Tabii çok çok mutluyuz. Kısa sürede tanışmış oluyoruz. Mesajlaşmalar, aramalar, yazışmalar. Mutluluktan uçuyorum. Tamam, yarımı buldum diyorum kendi kendime. Fakat enteresan olan şey kendi ülkemden bir çiçek değil, farklı bir diyarın koklanmamış taze mi taze bir çiçeği. Çok farklı bir duygu bu ya da bana öyle geliyor. Üstelik ben kapalı olan biri arıyorken bu açık resmine baktım. Süslü, güzel, alımlı birisi. İçime bin bir türlü şeytanlıklar düştü. Acaba art niyetli biri olabilir mi? Sonuçta bu işlere çok yabancıyım. Birilerinin ağzına bakarak bu işlere girdim. Birini bulup evlenme hayaliyle yanıp tutuşuyorum. İçimde korku, endişeli, tereddütlü bir şekilde onun profiline bakıyorum uygulamadan. Beni beğendi, bildirim aldım. Ben de istemsizce onu beğendim. Sonra merhaba ile başlayan mesaj ve böylece maceramız başlamış oldu. Tabii ben temkinliyim. Çünkü bu işlerde dolandırılma çok ya da ben çok önyargılıyım. Bilemiyorum. Ben de cevap verdim. Yani yazdım ona. Kuzey Makedonya, Radoviş şehri. Detaylı tanışmamız için bana WhatsApp'tan görüşmek için telefon numaramı istedi. Ben şaşkın, ürkek, korku, kaygılı bir şekilde kararsızım. Ya dolandırıcı ise? Benimle para koparmak için tanışacaksa? Böyle düşünceler içerisindeyken benim niyetimin ciddi olduğunu, dolandırıcı ise uzak durmasını yazdım. İlk başta telefon numaramı vermedim. Facebook hesabımın linkini attım, hesabıma cevap gelmedi. Düşünmeye başladım. Bir fırsat vermeli miydim? Anlayamadım. Oğlum, at numaranı yaz dedim içimden ve öyle de yaptım. Yazdım, numaramı attım. Bir müddet sonra keşke atmasaydım. Görmediyse hemen sileyim dedim ama maalesef görüldü yazıyor. Eyvah görmüş, neyse yapacak bir şey yok dedim. Kendi kendime hayırlısı diyorum. Hayatım devam ediyor. Her şey normal, yaramazlık yok daha. Fırtına öncesi sessizlik, sadece o an anlayamadım. Mümkün de değil. Müneccim değilim haşa sonuçta.
Neyse, aradan az bir zaman geçti. Bir akşam işten gelmiştim. Oturmuş çay içiyorken telefonum elimde, birden WhatsApp hesabımdan bir mesaj, üstelik sesli. Numara yabancı bir ülkenin, hemen internette araştırdım. Telefonun alan kodu Kuzey Makedonya ülkesine ait. Neyse, odama geçtim mesajı dinlemek için. Adının Emine olduğunu, benimle tanışmak istediğini söylüyordu. Ben heyecana kapıldım. Böyle bir şey beklemiyordum. Biraz çekingen şekilde, acemi olarak ben de ona cevap verdim. İsmimi söyledim. Heyecan zirvede bu arada tahmin edersiniz. Ciddi birini aradığını, benim de aynı şekilde aradığımı, kendimizden bahsetme falan derken o gece böylece geçmiş oldu. Bakalım yarın ne gösterecek ikimiz için?